Got my ride, girl. But don't touch my radio. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alper. Kripto Gelişim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü bölümde sizlere Avalaunch ön satış platformunun yapacağı yeni ön satış projesi olan Colony'den bahsedeceğim arkadaşlar. Colony projesi nedir? Neyi amaçlıyor? Yatırımcılarına neyi vaat ediyor? Bunları sizlere teker teker anlatacağım. Onun öncesinde arkadaşlar, eğer bizleri Twitter adresimizden takip etmiyorsanız direkt Gelişim Kripto yazıp bulabilir ve takip edebilirsiniz. Ayrıca bizleri Telegram grubundan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Burada da zaten Telegram grubumuzda üyelerimiz vesaire var. Bütün projeleri vesaire burada biz değerlendiriyoruz gün be gün ve sizlere bütün en son bilgileri vermeye çalışıyorum. Açıklamada bütün linkler yazacak arkadaşlar. Oradan sizler de ulaşabilirsiniz. Hemen başlayalım. Şimdi bu Colony projesi nedir? Neyi amaçlıyorlar? Colony projesi kendini Avalanche ekosistemini güçlendirecek, onları böyle yükseltecek olan bir proje olarak adlandırıyor kendilerini. Aslında arkadaşlar Colony decentralized, yani merkeziyetsiz bir V C. V C ne demek? Yatırım şirketi demek. Bu arada V C arkadaşlar Venture Capital demek. O da işte girişim sermayelerinin oluşturduğu bir yatırım şirketi aslında. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, sizler bir e, projeye yatırım yapmadan önce o projelere yatırım yapan şirketlere Venture Capital diyorlar. Ve asıl parayı bunlar kazanıyor, öyle söyleyeyim. Colony de bunlardan bir tanesi. Kendilerinin yapmak istedikleri şeyler arkadaşlar, bütün işte Avalanche ekosistemi içerisinde yer alan projelere en çekirdek aşamasında yatırım yapmak ve bu yatırımları kendi tokenlarını tutan insanlara airdrop olarak geri döndürmek. Yani böyle bir sistem var. Örnek veriyorum, bu adamlar gittiler, e, ne bileyim Imperium Empires yeni çıkacak olan bir Avalanche e, işte Metaverse projesi. Buraya yatırım yaptılar ve buradan tamamen rakamları farazi veriyorum. İşte on milyon dolarlık bir e, kar elde ettiler. Bu on milyon dolarlık kar arkadaşlar bütün işte bu kendi tokenlarını tutan ve stake yapan insanlara dağıtılacak. O yüzden arkadaşlar bu da oldukça önemli bir proje. Çünkü insanlara durduk yere hababam airdrop kazandırabilecek bir şey. Yani siz burada kendi Colony token'ınızı hemen satmayı da düşünebilirsiniz. Siz bilirsiniz. Çok yükselirse vesaire satabilirsiniz de. Ama elinizde tuttukça bunlar yeni projelere yatırım yapacak. Sizler de o yeni projelerden hababam airdrop alacaksınız. Ve elinizdeki token miktarı vesaire sürekli artacak. Böyle düşünebilirsiniz. Proje arkadaşlar kendilerini community odaklı olarak ayarlamışlar ve ve yapacakları bütün işlemler arkadaşlar merkeziyetsiz ve topluluğun da katılımı ile beraber olacak. Burada kendilerinin yapacağı en önemli şeyler yazıyor. Tabi bunlar daha başlangıç seviyesi. İlerleyen zamanlarda daha fazla şeyler de yapacaklardır. Öncelikle kendi tokenları stake yapanlara da bir hediye ödül verecekler. Onun dışında likidite sağlayanlara da ödül verecekler. Bir de dediğim gibi airdrop vesaire de yapılacak tüm token holderlarına. Yani bu token'ı tutmak oldukça faydalı diye düşünebilirsiniz. Takımına girip baktığımız zaman arkadaşlar genellikle bir Fransız e, projesinin olduğunu çok rahat anlayabiliyoruz. Arkasındaki bütün herkes Fransız. Partnerlikleri arasında da işte Avalanche var. İşte burada Max borsası var. Ee, onun dışında Avalanche bizim işte X A V'ımız var. YieldYak en önemli bence partnerlerden bir tanesi de bu, oldukça iyi bir proje.
Ve bazı yatırım şirketleri var. Ee, dediğim gibi bu proje uzun vadeli bir proje arkadaşlar. Kısa vadede düşünmememiz gereken bir proje. Gelin arkadaşlar hep birlikte ne yapmışlar bu zamana kadar onları da sizlere söyleyeyim. Öncelikle daha yeni çıkan olan bir haberde on sekiz buçuk milyon dolarlık çekirdekten bir yatırım toparlamışlar. Hani kendileri de bir yatırım şirketi fakat buna rağmen kendileri de ayrıca bir yatırım toparlıyorlar ki daha fazla şirkete yatırım yapabilsinler. Bu yatırımı yapan şirketler arasında arkadaşlar direkt zaten Avalanche'ın kendisi de var. Yani bu projenin arkasında Avalanche da çok güzel bir destekleme yapıyor. Onun dışında Shima Capital, Hashkey, işte G B V Capital, Bixin Ventures gibi farklı farklı şirketler buraya yatırım yapmışlar. Onun dışında bunlar bir de private sale yaptı. Özel satışlarla vesaire de yapıldı arkadaşlar. Bu özel satışlardan da insanlar bayağı bir yatırım yaptılar buraya. İşte bin dolarlık, iki bin dolarlık, dört bin dolarlık civarında satışlar vesaire yapıldı. Ön satışla alakalı şöyle bir detay var arkadaşlar. Satışlar başladığı zaman ön satışa katılan insanların eline sadece yüzde onluk bir token dağıtımı yapılacak. Geri kalan yüzde doksan bir yıl boyunca işte üç ayda bir vesaire açılacak. Böyle bir sistem kurmuşlar. O yüzden çok fazla etkilemeyecektir diye düşünüyorum. Peki arkadaşlar bu Colony bu zamana kadar ne yapmış, nelerle uğraşmış, nelerle partnerlikler yapmış hemen onlara bakalım. İlk olarak arkadaşlar e, Tailcraft projesiyle bir partnershiplik yaptığını görüyorsunuz ve bunların işte stratejik yatırımcısı olarak direkt yer almışlar. Bu birinci proje. İkinci proje Islander. Islander'de e, Innovative Affiliate Marketing, yani Influencer Marketing ile alakalı bir proje ve bunu kendi Avalanche sistemini büyütmek için oldukça önemli olarak görüyorum. Ve gördüğüm kadarıyla arkadaşlar kendileri Islander projesine de yatırım yapmışlar. Bu ikinci projesiydi. Üçüncü projesi Heroes of N F T. Heroes of N F T e, projesine de yatırım yaptıklarını görüyoruz. Heroes of N F T arkadaşlar henüz daha piyasaya çıkmadı. O da çıkacak büyük ihtimalle bir iki ay içerisinde en geç. Bir sonraki projesi Axial DeFi. Axial DeFi'de arkadaşlar tamamen işte bu e, merkeziyetsiz finansla alakalı işlemler yapan bir proje ve direkt kendileri de buraya iki yüz bin dolarlık para aktarımı yapmışlar ki hacimlerini vesaire yükseltebilsinler ve daha iyi işlemler yapabilsinler. Bence oldukça önemli. Dediğim gibi adamların amacı Avalanche ekosistemini yükseltmek ve büyütmek. Beşinci partnerlikleri arkadaşlar YieldYak ile yapılmış. YieldYak ne diye sorarsanız ben önceki videolarımda da sizlere anlatmıştım. YieldYak projesi de arkadaşlar bir staking ve farming platformu ve burada insanlar bütün kendi şeylerini vesaire farm'a koyabiliyorlar. Ben de kendi tokenlarımı genelde YieldYak üzerinden farm'a koyuyorum, stake'e koyuyorum. Direkt Colony ile de işbirliği yapmışlar. Zaten bu projeyle işbirliği yapmaları da benim için oldukça önemli. Çünkü çok sağlam bir proje. Altıncı projeleri ise burada sizler de görüyorsunuz direkt Avalanche ile yapılmış zaten. Avalanche App üzerinden bir e, partnershiplerini görüyorsunuz ve bu uzun zamanlı olacak. Sadece bu I D O ile alakalı değil. Bundan bir sonraki projelerinde vesaire sürekli hep e, desteklenecekler. Beraber olacaklar diye düşünüyorum. Yedinci projeleri ise arkadaşlar Platypus DeFi. Bu da arkadaşlar e, stable coinlerle alakalı olan bir borsa ve oldukça önemli, ekosistem için oldukça gerekli olan bir projeydi. Ve Colony bunlarla da işbirliği yaptığını hemen bizlere paylaştı ve bunları da yatırım yaptığını gösteriyor. Sekizinci projeleri arkadaşlar Imperium Empires. Yani bütün bu projeler içerisinde beni en çok heyecanlandıran projelerden bir tanesi bu diyebilirim, bu Imperium Empires. Ee, Solana'daki Star Atlas gibi bir proje olarak düşünebilirsiniz ve bunun çok çok fazla kar ettireceğini düşünüyorum. Ve önümüzdeki bir ay içerisinde vesaire de büyük ihtimalle Avalanche üzerinden bunun bir I D O'sunun da yapılacağını öngörüyorum. Ama emin değilim, bakalım göreceğiz. Dokuzuncu partnerlikleri arkadaşlar O Finance ile yapılmıştı. O Finance de biliyorsunuz Avalanche üzerinde çıkmış olan bir projeydi. Ve Colony Lab bunlara da beş yüz bin dolarlık likidite verdi ve kendilerini daha iyi ve daha sağlam bir borsa haline getirmeleri için onlara yardım etti. Bu tarz şeyleri yapıyorlar ve dediğim gibi bu Avalanche ekosistemini büyüten, genişleten bir şey ve daha da önemli olacaktır. Özellikle Avalanche'ın kendisi de zaten e, bu projeyi çok fazla destekliyor. Son olarak da arkadaşlar burada Pangolin Dex ile yapmış oldukları bir M A vardı. Yani Pangolin Dex borsasıyla da içli dışlılar diye düşünebilirsiniz. Zaten Trader Joe vesaire onların hepsi de bu işin içinde yer alacak. Yani Colony projesi arkadaşlar Avalanche ekosistemini büyütmek ve geliştirmek için e, ortaya çıkmış bir proje. Burası bir yatırımcı platformu olarak diye düşünebilirsiniz. Yani siz bunların token'ını elinize tutup stake yaptığınız zaman bu adamlar Pangolin'e mi yatırım yaptı? Örnek veriyorum. Pangolin'den kazanacakları karları vesaire sizlere airdrop yapacaklar. Yani siz onlara gidip satın almayacaksınız. Avalanche ile arasındaki fark bu. Avalanche arkadaşlar burada bizlere projeleri satıyor. Bakın diyor ki tanesi sıfır nokta üçten. Ama arkadaşlar Colony'de satma vesaire olmayacak. Tamamen airdrop yapacaklar kendi stakerlarına. O yüzden oldukça faydalı diye düşünüyorum. Yani ben büyük ihtimalle elimdekilerini satmayacağım. Elimdekilerini tutacağım. Sizler de kendiniz işte kar oranlarınıza göre vesaire karar verebilirsiniz eğer yatırım yapacaksınız. E, bu projeye nasıl katılırım diye düşünüyorsanız onları da hemen size söyleyeyim. Öncelikle arkadaşlar Avalanche platformu üzerinden K Y C işlemlerinizi yapmanız gerekiyor. Buraya arkadaşlar Start K Y C Process dediğiniz zaman oraya işte e-mail adresinizi, şifrenizi vesaire oluşturuyorsunuz ve kendi cüzdanınızı onaylıyorsunuz. Onaylama işlemini yaptıktan sonra işte sizin kimliğinizin önünü, arkasını, kendi fotoğrafınızı çekmenizi vesaire istiyor. Bunlar beş on dakikalık iş, çok da uzun değil. K Y C işlemi tamamlandıktan sonra hemen cüzdanınızı onaylıyorsunuz. Ondan sonra da elinizde X A V A olması gerekiyor. X A V A'ları da Trader Joe üzerinden alabilirsiniz ya da Pangolin üzerinden alabilirsiniz. Tamamen size bağlı. Ee, bu işlemleri yaptıktan sonra arkadaşlar elinizdeki X A V A'ları buradaki Allocation Staking'e tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra da şurada sizin balansınız olacak. Bunu maksimum diyorsunuz ve deposit diyorsunuz. Deposit derken sizden yüzde ikilik X A V A'yı kesinti olarak alıyor. Geri kalanını koyuyor. Yani yüz tane X A V A'nız varsa buraya doksan sekiz adet kayıt olacak arkadaşlar. O yüzde ikilik kısmı da bütün stakerlara dağıtıyorlar. Ve böyle böyle herkes elindeki X A V A'ları arttırıyor.
Bakın arkadaşlar, son böyle birkaç gün içerisinde bana gelen X A V A sayısını görüyorsunuz. Yani bir nokta dört adet X A V A gelmiş ve e, X A V A'nın fiyatı da bayağı bir arttı. Ben bu videoyu ilk çektiğim zamanlarda dört dolardı. Şu an on yedi on sekizlere falan çıktı. Çok fazla hızlı büyüyor. Hızlı büyümesinin sebeplerinden bir tanesi de şu. Buradaki bu Total X A V A Staked kısmını görüyorsunuz. An itibariyle piyasada yaklaşık on sekiz milyon adet X A V A var. Yani on sekiz milyon adet X A V A'nın on üç milyonu neredeyse zaten stake yapılıyor. Yani piyasadan çıkmış. Piyasada an itibariyle dört beş milyon adetlik bir X A V A var ve insanlar alış satış yaparken fiyata çok fazla etki yapıyor. Bunun sebebi de piyasada çok fazla X A V A olmaması. O yüzden fiyatlar sürekli olarak yükseliyor. Çünkü alan adam satmıyor. Gelip buraya stake'e koyuyor. Alan stake'e koyuyor ve bu sayede fiyatlar sürekli yükseliyor. Benim buradaki X A V A adetim arkadaşlar beş yüz altmış iki. Fakat ben Eylül'ün başında ilk buraya şeylerimi, X A V A'larımı koyduğumda buradaki bu rakam beş yüz otuzdu. Yani beş yüz otuzdan beş yüz altmış beşlere kadar çıktı. Düşünün yani otuz beş tane X A V A bana bedavadan geldi. Çünkü niye? Siz buraya işte depozit ederken yüzde ikilik bir fee var. Onu herkese dağıtıyorlar. Ayrıyeten de şimdi yeni bir şey çıkardılar. Eğer bu I D O bittikten sonra hemen ben paramı çekmek istiyorum derseniz yüzde onluk bir kesinti yapıyor. Ve o yüzde onluk kesintiyi de insanlara dağıtıyorlar. Ve böylelikle bütün herkesi ve kendi yatırımcılarını koruyorlar arkadaşlar. Avalaunch projesi benim, e, gördüğüm en iyi ön satış platformu. Yani insanlara olan yaklaşımları vesaire yaptıkları şeyler oldukça önemli. Ve insanlara bir de sürekli airdrop yapıyorlar. Hatta en son şöyle bir airdrop da yaptılar arkadaşlar. Eylül ayından beri hiç stake'ten çıkmayan kendi loyal, hani sadık yatırımcılarına şöyle bir kıyak da gerçekleştirdiler. otuz bin X A V A'yı airdrop yaptılar. Bana da yaklaşık sekiz adet geldi arkadaşlar. sekiz adetin değeri yüz kırk dolar yapıyor. Yani bayağı da yüksek bir miktar aslında airdrop veriyorlar. Umarım arkadaşlar sizlere faydalı olmuştur. Ya ben fiyat konusunu hiçbir zaman sizlere yönlendirmek istemem. Hiçbir zaman işte fiyatı elli dolar olacak, beş dolar olacak, yirmi dolar olacak diyemem. O tamamen size kalmış. Ben projenin kalitesini vesaire sizlere anlatırım. Temel mantıklarını anlatırım. Yatırım yapmak ya da yapmamak tamamen sizlere kalmış bir olay. Umarım herkese faydalı olmuştur. Bu arada arkadaşlar Avalanche üzerinde iki tane daha I D O yapılacak. Bunlardan bir tanesini biliyorum. E, Platypus diye şu proje arkadaşlar. E, fakat diğer proje hangisi emin değilim. O da Imperium Empires olabilir diye düşünüyorum. Ama e, dediğim gibi emin değilim. Belki de Islander olur. E, ama bunların da tabii projeyi değerlendireceğini e, görebiliyorum. Evet, genel olarak videomuz böyle arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olmuştur. E, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Twitter'dan vesaire bizleri takip edebilirsiniz. Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.